Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Hem de <clears throat> bir parkurla. Evet, parkurda ne yapacağımızı göstereyim. Öncelikle buradan gideceğiz. Buradaki zorlu lav parkurunu geçeceğiz. Eğer parkurun başaramazsak lava düşeceğiz. Buradaki parkurdan geçtikten sonra bizi bir yukarı zıplama parkuru bekliyor. Bu parkuru geçip hemen şuraya atlayıp şuradaki balçık bloğuna düşüp suya atlayacağız. Ondan sonracığıma şuradan atımızla gidip şuradaki mavi kutuyu açıp mavi şalter kutusunu açıp buraya geleceğiz. Ve buradan da bize saldırabilecek olan yaratıklara karşı savaşacağız. Bu dağıtıcının içinden hangi yaratık çıkacak ben de bilmiyorum. Evet. Hemen survival moduna geçip başlayalım. Bakalım. Neresiydi? Şunu bir daha ayarlar. Hemen survival moduna geçip başlayalım bakalım. Hayatta kalma. Çık. Ayva 19 olamaz, neyse. Evet, başlayalım. Şuradan çık. Tamam. Şimdi en önemli yere geldik. Lav parkuru. Hop. Hah, iyi gidiyoruz. Bir dakika, ben yatak koyup niye başlangıç noktamı seçmedim ki? Neyse, bir saniye. Ben yatak koyup başlangıç noktamı seçeyim de. Ha. Arkadaşlar, benim hemen bir tane yatak koyup başlangıç noktamı seçmem lazım. Başlangıç noktası buraya koyulmuyor. Hah, burası tamam. Başlangıç noktamı da seçtim. Hemen hayatta kalmaya geçip deneyelim. Bakalım. Ya burası değil ya. Ne yapacağım? Ha. Evet. Parkurumuz başlıyor. Hacker oyuncu Veysel hayatta kalma parkurundan başlıyor. Heh. Buralar kolaydı. Ben şimdi ilk an hazır mısınız? Şurada şöyle. Oh. Güzel. Şimdi şuraya atlayacağız. Ay, az kalsın geçemiyordum. Şuradan bir şuraya, bir şuraya. Tamam. Aslında bu parkur kısa olacak gibi ama her neyse. Şuraya, şuraya. Aman düşüyordum. Hop şuraya, şuraya. Hayır. Öldük. Yeniden doğ. Heh, tamam. Şimdi parkura yeniden başlayacağız. İlk yatak koyup başlangıç noktamızı iyi ki seçmişiz. Şöyle şuradan. Ya ben nasıl bu kadar beceriksiz olabiliyorum?
Ya yeter ya, yeter. Al. Şöyle şuradan bir geç. Tüh. Yazıklar olsun bana. Bu sefer de geçemezsem benim adım da Veysel değil. Anam ucuz kurtuldum. Sanırım şu çiti kıralım. Şu çiti kırmaktan başka çaremiz yok. Ne ya? Ha, çit yok oldu. <laughs> Bu sefer geçeceğim. Zaten bir öncekinde geçmiştim. Şuradan bir şuraya. Şuradan da bir şuraya. Ah. Şuraya. Şuraya. Ben daha buraları geçemiyorsam zaten. Oyunun en zor kısmı burası zaten. Şuraya. Şuraya. Ha, bir saniye havayı bir düzeltelim de. Bir şuraya. Ha. Çok güzel. Şimdi şuradan. Ah, başardım. Balçığa atla. Suya ay. Kanı kanına. Neyse hemen atıma biniyorum. Hemen atıma bindim. Ve saldır saldır. Ha. Bu kadar mıydı? Aslında burayı bu kadar bir daha geniş yapabilirdim neyse. Şimdi. Şimdi buradan silahlarımızı da alıp yaratıklarla savaşabiliriz. Evet. Şunları bir giyelim de önce. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne gelecek. Çok heyecanlıyım, ne gelecek. Anam yağmacı geldi. Anam yağmacı geldi. Ha, tamam. Anam zombi domuz adam geldi. Lan oğlum bir sakin ol. Lan oğlum. Vurma. Vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Vurma lan. Ha. Anam zombi kurusu. Bu beni zehirler. Anam açlık hissediyorum. Zombi kurusu geldi. Zombi kurusu. Ha. Şimdi sırada ne var? Allah'ım. Şimdiden bir saniye. Ya yine mi? Zombi kurusu. Lan oğlum bir sakin ol. Ha.
Tüh. Bu zombilerle beni korkut. Adamsan zehirin olmadan gel. Lan oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma. Oğlum vurma lan. Ha. Oklarım bitmek üzere. Zombi domuz adam. Hop. Oh. Lan oğlum bir sakin ol. Lan oğlum. <laughs> Ha, bana yaklaşamasın bile. Gördüğün gibi. Ha, sırada ne var acaba? Hala kendimi biraz kötü hissediyorum. Of, başım dönüyor. Anam! Baltacı! Baltalı intikamcı bu. Bu beni öldürür lan. Git lan. Anam bu beni öldürür. Netherite zırhımın olmasını... Oğlum şunu. Oh. Sırada ne var? Anam yine. Anam yine bu geldi. Lan öleceğim, bir git ya. Lan bir git. Oh. Şimdi ben olamaz. O hala orada. Zırhlarım olmadığında bir şey yapamam. Ve ben eve geliyorum. Evet, şu silahlarım, oklarım burada. Yayım nerede? Ana yayım orada kalmış. Ya yayım orada kalmış ya. Yayımı almam lazım. Yayım olmadan savaşamam. Yayım falan her şeyim hazır. Çok güzel. Yayımı falan her şeyimi aldım da. Bu sefer nasıl bu? Ben en iyisi şuradan geçeyim. Koyun gelmiş. Neyse devam. Evet, küçük bir aksiliğin ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Koş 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 koş. Çekil at. Sen artık ihtiyacım kalmadı. Küçük şu zırhlarımıza yeniden giyelim. Küçük bir aksiliğin ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır ya, yine bu geldi. Lan yine mi sen geldin lan? Allah sana. Al lan. Al. Bana yaklaşamasın bile gördüğün gibi. Ha, şimdi ne gelecek? Anam kuru zombi. Kabuk mu buydu neydi? Yalnız oklarım bitmek üzere. Biraz ok mu toplasam? Biraz ok mu toplasam? Oğlum oklarım bitmek üzere. Daha ne kadar kaldı? Son bir domuz adam. Adam sana kılıç olmadan gel.
Uf, ya son okum. Ya son iki okum. Aa, altın kılıç. Altın kılıcım var. Senin de altın kılıç. Bu altın kılıçla oho. Ya yine mi sen? Bu zombilerle beni korkutamazsın. Bu özellikle bu piglinlerle. Oh, bu altın kılıç geldi. Gel lan. Al. Oo, üst üste iki altın kılıç. Eve aşağıdan %15 kaldı. Al al. Bu zombilerle beni korkutamazsın. Lan bu küçük bir aksilik oldu. Aa, bitmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tip eğlence videolarının gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın. Ve eğer abone olursanız bu videoları ilk gören siz olursunuz. O zaman bye bye.